Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gündemimizde Galatasaray'ın Eyüpspor'u mağlup ettiği, iki sıfır mağlup ettiği o maçın genel bir değerlendirmesi var. Maça bir bakacağız. Galatasaray neleri doğru yaptı, neleri yanlış yaptı? İlk yarısı, ikinci yarısı farklı olmasının sebebi neydi? Barış Alper'in yedek beklemesi doğru muydu? Pek çok nokta var. Icardi ile başladı Okan Buruk. Gelin şimdi şöyle bir size bu maçın analizini yapalım. Genel anlamda istatistiklerdeki durum ne? Onlara da bir bakacağız. Hemen söyleyelim. Galatasaray'da Uğurcan, Şalay, Davinson Sanchez, Abdülkerim, Evren Eren, Gabriel Sara, Torreira, Yunus Akgün, İlkay, Leroy Sane ve Icardi on biri oyuna başladı. Burada tabii Uğurcan'ın e, ilk maçı olmasını e, buraya bir yazmamız lazım. Uğurcan ve İlkay e, ilk maçlarını oynadı. Geçen haftaya göre Icardi de on bire gelen oyuncuydu. Onu hemen söyleyelim. E, şimdi şöyle bakalım. Geçen hafta derken Çaykur Rizespor maçına göre söylüyoruz. Maçın ilk yarısı ayrıca analiz edeceğiz ama e, maçın ikinci yarısında daha coşkulu, daha isteyen bir Galatasaray vardı ve Icardi yetmiş üçüncü dakikada bir sıfır öne geçirdi Galatasaray'ı. Asisti Ahmet Kutucu yaptı. Ahmet Kutucu da sonradan oyuna giren oyunculardan biri ve Yunus seksen dokuzda iki sıfır yaptı. Bu kez asist Barış'tan, o da sonradan oyuna giren oyuncu olduğunu söyleyelim. Yani bir anlamda şöyle bakabiliriz. Okan Buruk doğru hamleleri yaptı. Asistleri o oyunculardan aldı desek yanlış olmaz. Şimdi bunu söyleyelim. E, pek çok istatistiğe baktığımızda maçın oyuncusu Yunus Akgün gibi görünüyor. E, gol attı özellikle söyleyelim ve özellikle de tabii e, önde oynarken etkili işler yaptı. Ama bana sorarsanız, yani istatistikler açısından böyle, ama bana sorarsanız oyun e, bu maçın e, anahtar oyuncusu net bir şekilde Barış Alper Yılmaz'dı. O oyuna girdikten sonra, yani elli yedinci dakikadan sonra Galatasaray çok farklı bir kimliğe büründü. Takımı ateşledi, kendi gücünü ortaya koydu, hala çok etkili olduğunu ortaya koydu. E, bu manada baktığımızda yani biraz da Okan Buruk'un kafasını karıştırmıştır. Onu özellikle söyleyelim. Maçtan birkaç tane not iletelim, sonra tekrar devam edelim. E, tıpkı Muslera gibi Uğurcan da ilk maçına Atatürk Stadı'nda çıkmış oldu. Bunu söyleyelim.
Ee, Barış Alper Yılmaz'a maç öncesi, yani taraftarla Barış Alper barıştı diyebiliriz. Destek vardı ve Galatasaray beşte beş yaptı. iki sıfır kazanarak. Ee, şimdi Galatasaray'ın önümüzde bir Eintracht Frankfurt maçı var. Sonra da ligde de Konyaspor'u ağırlayacak. Bunu da bir yere yazalım. Az önce söylediğim gibi Icardi, Uğurcan, İlkay on birdeydi. Ee, Osimhen, Günay ve Lemina'nın yerine Çaykur Rizespor maçına göre değişen bir on birden bahsediyoruz. Ee, şimdi maçın içerisinde Barış Alper oyuna girdikten sonra çok farklı bir Galatasaray dedik. Acaba Leroy Sané'yi çok Leroy Sané'ye çok mu sabretti ya da başlamasa daha mı doğru olurdu diyeceğim. Ama başlamasa da bu kez de Leroy Sane gibi bir oyuncuyu alıyorsunuz ve başlatmıyorsunuz noktasına gelebilir. Buralarda tabii sıkıntılar olacak. Mesela Barış Alper'le başlayıp Icardi'yi sonradan oyuna atsa ya da Barış Alper'le Icardi'yi yan yana oynatsa gibi gibi çok senaryo konuşabiliriz. Ama şunu söyleyelim. Oyunun anahtar oyuncusu net bir şekilde Barış Alper. Şimdi şöyle Sané'nin e, istatistiklerine baktığımda çok e, dikkat çekici noktalar var. Mesela yetmiş dakika oyunda kalmış, asist beklentisi sıfır nokta yirmi üç, yani çok düşük. otuz, otuz dört kez topla buluşmuş. Bir tane anahtar pası var ki yani Şalay'ın anahtar pası bile yani normalde ondan daha fazla. Bir ortası var isabetsiz. Top sürmede iki kez teşebbüs etmiş, yine e, başarısız ve on tane de top kaybı olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu da gösteriyor ki e, çok da etkili bir performans sergileyemedi ama buna rağmen e, yetmiş dakika sahada kaldı. E, ama Barış girdikten sonra e, bir pozisyonda da, ama onu da söyleyelim, bencillik yaptı. Çok müsait pozisyonda e, hırsına yenildi. Yunus'a çıkartarak, Ahmet Kutucu'ydu galiba, çıkartarak net bir şekilde e, gol üretilebilirdi. Orada da topa vurdu ama e, ilk vurduğunda direkten döndü. İçeri çekip vurdu sol kenardan ve o pozisyonlar gerçekten de Eyüpspor'u zorlayan pozisyonlardı. E, iki, ilk yarıda neden e, çok etkisiz bir Galatasaray izledik? Çünkü ilk yarıda Galatasaray oyunu ortadan delmeye, yani savunmayı ortadan delmeyi denedi. Oysa o orta alandaki kalabalık beş dört bir gibi böyle bir bloklu kalabalık vardı. Hani e, futbol tabiriyle söyleyebiliriz, söylememiz lazım. İki tane tır çekti e, Eyüpspor. Onu aşmak için şöyle bir şey: ya uzaktan şutlar çekeceksiniz ya ikiye birler yapacaksınız. İkiye birleri denedi ama kalabalık bloğun içerisinde eridi. Ya da e, kanatlara topu taşıyacaksınız. İşte kanatlara taşıma noktasında Leroy Sane içeriye doğru devrildi. Arkadan gelen e, Şalai'yi çok fazla destekleyemedi. Böyle olunca e, iş biraz e, sıkıştı. E, tabii ki Icardi'nin de e, söyleyebiliriz. Hani golü attı tamam ama hazır değil. Yani çok da böyle fit değil. Onu da özellikle söyleyebiliriz.
Osimhen'in yokluğunun da arandığını vurgulamamız lazım, böyle söyleyelim. Şimdi e, bunun dışında istatistiklere baktığımızda da e, tabii ki Galatasaray'ın kağıt üzerindeki istatistikleri özellikle ikinci yarıda çok e, önde. Mesela şöyle söyleyelim, e, otuz beşe altmış beş toplu oynama var. sıfır nokta otuz sekiz gol beklentisi Eyüpspor'un, iki nokta on iki Galatasaray'ın e, büyük şans olarak ürettiği, yani attıklarının dışındaki büyük şanslar üç tane var. Eyüpspor'un öyle bir durumu yok. yirmi bir şut çekmiş, e, dokuz şuta karşılık, Eyüpspor'un dokuz şutuna karşılık e, tam yedi tane kurtarış yapmış Eyüpspor'un kalecisi. Gerçekten de e, çok etkili bir performans sergiledi. Onu da vurgulamamız gerekiyor. Çünkü e, oralarda belki o etkiyi göstermese oyun daha farklı bir skora doğru giderdi. E, kornerlerde eşitlik var. Fauller dokuza on iki, yani çok e, uzak değil ama tabii pas e, olarak baktığımızda beş yüz altmış yedi e, pasın olduğunu söylememiz lazım. Galatasaray yirmi altı top çalmış. Bu da ön alandaki ikinci baskıları yapmanın sonucu. On beş top çalması var Eyüpspor'un. Bu da gerçekten çok da e, iyi bir e, görüntü değil, onu söyleyelim. E, şimdi şöyle söylememiz lazım. Bunun dışında neler var? E, şöyle vurgulayalım. E, yani bakıyorum hani istatistiklerde e, öne çıkacak neler var diye. Mesela ikili mücadelelerde de Galatasaray önde. elli beşe kırk beş gibi önde. Bu da çok e, değerli. Yani e, ikinci yarıda savaşmış ama bu savaşta en önemli isim gerçekten de Barış Alper Yılmaz'dı. Onu vurgulayalım. Ee, tabii birkaç oyuncuyla ilgili de görüşlerimizi aktaracağız. Onu da söyleyelim. Mesela hava topu mücadelesinde de on sekize on iki yüzde altmış yedi başarısı var Galatasaray'ın. Ee, on sekize altı yüzde otuz üç başarısı var Eyüpspor'un. E, top sürmede keza aynı şekilde e, biraz farklı görüntüler var. Yani sonuç itibariyle sizin kafanızı çok böyle e, buraya boğmak istemiyorum. Ben şimdi şunu söyleyeyim. İlk kez oynayan Uğurcan'ın performansını nasıl buldunuz derseniz Uğurcan'lık bir iş yoktu ortada. Onu özellikle vurgulayalım. İlkay Gündoğan eğer bir serbestlik kazanabilirse, mesela sanki Lemina ile oynarsa daha mı farklı olacak diye düşündüm. Ama yumuşak bilekleri olduğunu, anahtar pas ve iç koridor pasları atma becerisini de zaman zaman ortaya koydu. Onu söyleyebiliriz. Burada Wilfried Singo altmış dokuzuncu dakikada oyuna girdi Davinson Sanchez'in yerine. Yani gerçekten savunma arkasındaki derinlerde E, çok çabuk hareket ediyor ve çabuk e, müdahale yapıyor. Onun için de Wilfried Singo da e, önemli bir oyuncu olacak e, Galatasaray'ın genel sezon bütünlüğü içerisinde diyebiliriz. Hani şöyle söyleyebiliriz. Yani parayı verdiğimiz paraya değer mi? Yani şu ilk görüntüsü bile, şöyle bir yirmi dakikalık görüntüsü bile bu parayı e, hak edecek bir görüntüsü olduğunu söylememiz gerekiyor. Sonuç itibariyle şunu söyleyelim. Galatasaray istenen düzeyde, yüksek düzeyde bir performans sergilemedi. İlk kırk beş dakikada hatalı bir oyun oynadı. Özellikle kenarlara topu taşımaması, oyunu genişletmemesi, e, blokların arasında kaybolması dezavantajlı. Ama bunun ötesinde ikinci yarıda özellikle Barış Alper girdikten sonra çok etkili bir oyun oynadı. Osimhen'in yokluğunu aradı. Leroy Sané'nin performansı yeterli değil. Eintracht Frankfurt maçını konuşuruz ayrıca. Orada Yunus Akgün, Barış Alper önlerinde Osimhen mi olur? Bu sanki daha mantıklı ama söylediğimiz gibi önemli olan beşte beş yapan, yenilgisiz giden bir Galatasaray var. Şöyle bir maçı size analiz etmeye çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.